Merhaba arkadaşlar, yeni yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
İyiyiz. Devam ediyoruz aynı şekilde. Bu hafta yine tabii bir eksiğimiz var. O noktada üzgünüz ama önümüzdeki haftadan itibaren tam kadro kayıtlarımıza devam edeceğimizi düşünüyoruz inşallah.
İnşallah.
Akaryakıt fiyatları beni çok üzüyor. Bunu belirtmek istedim.
<laughs>
Abi o hiçbir durmayacak şekilde zam devam edecek gibi sanki. Biraz o sıkıntılı.
Evet. Neyse, bizim filmimize dönelim.
Neyse.
Yoksa zaten bu şey çok mazot götürür.
Türkiye ve gündemi konuşursak buradan hiç mutluluk çıkmaz.
<laughs> Çok yakıt gözükür.
O yüzden hiç konuşmaya gerek yok.
Dönemeyiz.
Biz filmimize geçelim. Animasyon ayı dedik. İkinci film olarak da Isle of Dogs'u seçtik. Wes Anderson filmi. Film Japonya'da geçiyor. Hükümet tarafından bir köpek düşmanlığı var. Köpeklerin bir hastalığı var. Köpekleri işte ortadan kaldırmak için bir adaya atıyorlar. Tek başına çöp adasına. Köpekler orada hayatta kalmaya çalışıyor. Bir tane de valinin bir yeni arkasından yetişecek velisi olduğu kişi var böyle. O da işte köpeğini kurtarmak için o adaya gidiyor. Böylelikle köpeklerle bir arkadaşlık ve hikaye. Böyle bir animasyon filmi. Detaylar olarak bu kadar versem yeterlidir diye düşünüyorum. Stop motion bir film. Bundan da bahsedelim. Yönetmeni zaten Wes Anderson'dan bahsettik. Çok ünlü isimler var seslendirici olarak ki zaten Wes Anderson'ı hani bundan sonra da konuşuruz zaten başka filmlerinde. Belli başlı bir ekibi var. Sürekli o dönüyor böyle işte Edward Norton'lar, Bill Murray'ler, işte Frances McDormand oynuyor mesela. Ekstra Tilda Swinton, Scarlett Johansson. Hani çok fazla böyle ünlü isimler var yani bu seslendirmelerde. Eğlenceli bir film olmuş. Detaylı konuşmak için de istiyorsanız arkadaşlar başlayalım.
Evet, başlayalım. Ben Business Bey'i vereceğim. İlk önce Business Bey bize kendi izlenimlerini, şöyle filmde nasıl bir etki uyandırmış kendisinde onları bir alalım.
Abi öncelikli olarak Wes Anderson çoğunlukla natural renkler üzerinde bir nasıl diyeyim duygu cümbüşü yaratmış olduğu sahneler üzerinden bizi etkiler. Yapmış olduğu genellikle filmler bu yönde. Fakat bu filmde politik bir duruş sergilemiş. Bu noktada dikkat çekici bir farklılık var. Şimdi bu farklılıkla beraber filmi izlemeye başlıyorsunuz ve bence çok hoş bir anlatımı içermiş film. O da şu şekilde: politik duruş ya da politik bir eleştiri getirmeye çalışan filmlerde bu ister istemez biraz daha belirgin, ön plana çıkan, biraz daha belirlenmiş katmanlar içerisinde bir anlatı içeren film haline geliyor. Fakat Wes Anderson bunu çok sade, oldukça duru ve komik bir şekilde başarmış. Karakterlere gelişimi çok başarılı yapmış. Yani çok kısa sürede çok güçlü karakterler yaratıyor ve bu yaratılan karakterler bir anda içselleştiriyor sizin zihninizde. Daha sonrasında siz olayın içerisindeki absürtlük üzerinden ha evet gerçek hayatta da bu böyleymiş dediğiniz noktaya geliyorsunuz. Filmi benim en çok beğenmiş olduğum kısmı buydu. Bir de stop motion birçok farklı böyle kısa film ya da film izledik. Geçen hafta da mesela Anomalies'e de bir stop motion o çok çok beğenmiştik ama bu başka bir seviye bence. Yani bu kadar başarılı bir stop motion olabilir mi? Bilemiyorum. İlk izlenimlerim bu yönde. Daha sonra detayları Konuşuruz Keklik Bey'in katkılarından sonra.
Tamam. Burada gireyim, stop motion dedin ya, gerçekten mesela özellikle o sushi sahnesi vardı ya, bununla ilgili YouTube'da da hazırlanış ile ilgili video da izledim. İnanılmaz bir emek var gerçekten bahsettiğin gibi. Bunların modellerinin yapılması, ayrı ayrı tek tek çekilmesi. Yani bahsettiğin gibi Anomalisa daha böyle yapılabilir. Tamam, onda da gerçekten şey var ama bu Wes Anderson filmi olarak, ki onda ekstra bunu da söyleyeyim. Wes Anderson'ı izlemek beni iyi hissettiriyor. Neden? Çünkü gerçekten adamın farklı bir tarzı var. Farklı bir yaklaşım var ve bunu her filmine yapabiliyor, uygulayabiliyor. Konu veya şeyden bağımsız türden ve insanın içini açan bir havası var. Bahsettin ya, renkler olsun, tarz olsun, simetri olsun. O yönden böyle adamların sinemada olması, yönetmen olması, böyle filmler üretmesi beni çok mutlu ediyor açıkçası. Yani bazen biz böyle o kadar tek düzelik içinde kalıyoruz ki farklı şeyler bize nefes oluyor. Wes Anderson'da o konuda sinemaya bir nefes olduğunu düşünüyorum. Bunu da ekstra söyleyeyim. Film hakkında söyleyebileceklerim neler? Şey eğlenceliydi. Karakterler gerçekten, mesela köpeklerin hepsinin ayrı ayrı bir karakterinin tarzının olması, konuşmaları, seslendirmeleri, ben çok bayıldım. Gerçekten yani özellikle Edward Norton hani daha ana karakter diye mesela, ana karakter değil aslında, birçok ana karakter var da bütün o diyaloglar, konuşmalar, surat ifadeleri, anlaşmalar diyeyim ya da anlaşamamazlıklar, çekimler, bazı yerde komedik hani böyle sahneler, hani böyle sizi kahkahalara boğacak şekilde değil ama eğlenceli bir ortam oluşturacak şekilde çok hoş şeyler vardı. Mesela bir tane Oracle diye köpek vardı ya, işte televizyonda olan şeyleri kendi vizyonuymuş gibi <laughs> anlatıyordu. Hani abi çok güzel göndermeler vardı. Benim çok hoşuma gitti o köpek. Buyur.
Abi filmde ayrı ayrı değinilecek çok fazla karakter var. Her karakter çok derin bir şekilde bence farklı bir noktaya işaret ediyor. Zaten bu konuda çok zengin bir yapım. Ben bunu çok beğendim. Şunu dile getirmek isterim ben. Seslendirme gerçekten bir filme nasıl hayat verir en canlı örneği. Abi arkada ses yokken o ses tonuyla, tınısıyla, köpekler üzerinden bize gelen mesajlar sizi doğrudan filmin içine çekiyor. Bir de çok basit bir fark aslında bütün filmlerden ayrıştırıyor buradaki yapımı. O da şöyle, farkındaysanız insanlar konuşurken, ana dillerinde konuşurken biz onları anlayamıyoruz. Çünkü İngilizce çeviri de yapmamışlar altyazı olarak kasıtlı şekilde ama köpeklerin konuşmasını anlıyoruz. Yani aslında bu noktada biz her zaman ezilen, azınlık kalmış olan ve farklı görmüş olduğumuz bir canlı formunda görüyoruz filmi. Bu basit yaklaşım bizi çok farklı açısından olayı değerlendirmemize vesile kılıyor. Bir de tabii Wes Anderson bunu zekice bir şey yapmış. Simülatör tercüme yaparken işte İngilizce ancak çevrilmiştir tarzında diye. Gerçek zaman olarak aslında olayları takip ediyormuşuz. Dışarıdan bir gözlemciymişçesine, Japonya'daki bu sürece dahil oluyormuşçasına bir bakış açısı sergiliyor film süresince. Bu tarz ufak tefek farklılıklar filmi çok eğlenceli ve aynı zamanda farklı noktalardan görebileceğiniz bir seyir zevki haline dönüştürüyor.
Onu söylemek istedim.
Aynen öyle. Bence de bu filmde ben de şöyle bir YouTube'da da şeyleri taradım, videoları, insanlar nasıl analizler yapmış, neler yapmış. Bu konu ana konulardan biri olarak konuşulmuş, dil konusu. Yani anlaşılmayan dil ve böyle yapılmayan çevirilerle aslında köpeklerle insanlar arasındaki iletişimi göstermiş. Mesela dediğin gibi işte Japonca konuşuyor konuşuyor anlaşılmıyor. Ondan sonra sit diyor, işte hani otur İngilizce. Aa diyor bak bu kelimeyi biliyorum, oturuyor mesela. İşte köpeklere de aslında dediğin gibi yerimizi değiştirmiş. Hani insanları anlayıp köpekler bir ona göre uymamış da biz köpekleri anlayıp insanlara ona göre hani hareketlerimizi ona göre uygulamamız falan çok hoştu gerçekten. Yani böyle bir yaklaşım filme çok güzel oturmuş. Yani köpek bakış açısıyla yapılması, bizim asıl anlayan tarafın orası olması ve onların daha böyle sağduyulu mu olması diyeyim, daha böyle hikayeyi kontrol eder olması. Her şeyiyle bence çok gerçekten yaklaşımını sevdiğim film. İletişimsizliği veya iletişimi çok hoş örnek üzerinden göstermiş.
Bu filmde gerçekten kendimizi farklı bir yerde hissediyoruz. Farklı bir bakış açısı sunuyor bize yine Wes Anderson. Zaten Planet 5 gibi filmlerinde de böyle değişik anlatım metotlarını kullanmayı seven, izleyiciyi tabiri caizse etkileyen, böyle bir şaşırtan yaklaşım var. Bu filmde de bu söz konusu, izlerken zaten keyif alıyorsunuz bu noktada. Akışı itibariyle bir harika bir senaryonun olduğunu da söylemek istiyorum ben. Bununla beraber tabii ki stop motion'ı yine övebiliriz. Çünkü geçen hafta analizde de zaten övmüştük o ufak mimiklerin gerçekleştirilmesi arkasındaki emek. Bu filmde daha ayrı bir durum vardı. Bununla beraber ben filmin konusuna dair bir tarihi atıf da yapacağım. İstanbul'un tarihinde kara bir leke olan Hayırsız Ada diye bir olay var. 1910'larda bu Yassıada'nın yanında Sivriada'ya 80 bin civarında köpek toplanıp bırakılmış, açlık ve susuzluktan ölmüş. Yani hani film yaparken Wes Anderson bu olayı biliyor muydu bilmiyorum ama çok fantastik gelse de bize bu olay. Tarihte de böyle bir örneği varmış maalesef bunun, yani İstanbul'da ve Türkiye'de yaşanması yine yüzümüze kara bir leke olarak düşüyor. Hani hayvan haklarından ziyade tabii filmde anlatılan çok siyasi göndermeler de mevcut. Hani alınan kararlar, bunların uygulaması, ardından toplumsal etki, ardından yöneticilerin buna vermiş oldukları tepkiler ve kendi istediklerini yaptırmak noktasındaki iradeleri. Bunlar güzel bir şekilde sunulmuş, farklı bir yöntemle sunulmuş. Ben etkileyici ve güzel bir film olduğunu düşünüyorum bu açıdan.
Mesela küçük bir detay olarak şey de vardı. Köpekleri destekleyen en büyük karakterlerden biri yabancı bir değişim öğrencisiydi ve ana dil İngilizceydi. Yani köpeklerle aynı dili konuşan bir karakter onları destekliyordu. Bu da güzel bir detaydı, buyur.
Ben siz değinmiş olduğunuz için filmin asıl olarak noktasını söyleyeceğim. O da şu. Aslında oradaki köpekler biziz. Yani film bence bize bunu anlatıyor. Yani biziz derken ayrımcılığa, ötekileştirmeye, haksızlığa, adaletsizliğe uğramış olan her insan, canlı ya da nesne aslında oradaki köpekler. Yani burada Wes Anderson orada insan haricinde bir başka canlıyı kullanarak hoş ve tatlı bir anlatım sergilemiş. Ancak anlatmış olduğu bütün dinamikler her noktada Adaletsizliğe uğramış, ötekileştirilmiş, ırkçılığa maruz kalmış insanları ya da farklı canlıları aslında ifade ediyor bence. Hikaye her ırkçılık anlatan filmde aynı şekilde devam etmiş. Maalesef adaletsizliğe maruz kalan bir topluluk var. Daha sonrasında tarihten bu topluluğun feyz alabileceği bir kahramana benzer yeni bir idol ortaya çıkıyor. Dış desteklerle beraber devrim gerçekleştiriyorlar gibi gibi bir süreç var. Ancak aynı hikaye takibini yaparken size farklı karakterler üzerinden özdeşleştirebileceğin çok hoş bir anlatım sunmuş. İşte bu noktada vermiş olduğu örneklere baktığınızda şunu görüyorsunuz işte. Mesela ne diyor? Köpek gribi. İşte biz aynı şeyi kuş gribinde ve hatta koronavirüsten daha iyi gördük. Hasta olan kişileri tecrit etmek, onları toplum dışına itmekle alakalı çok ciddi ahlaki sınavlar verdik. Geçtiğimiz dönemlerde bu var. Daha sonrasında işte ısırıyor ya da toplum düzeni bozuyor, çok hızlı ürüyor gibi ifadeler. Mülteciler hususunda değerlendirebileceğimiz çok eleştiriler diyebiliriz. Toplama kampı, işte İki Dünya Savaşı'ndaki Yahudilerin maruz kalmış olduğu toplama kampları gibi derinleştirip çoğaltılabilecek birçok farklı insanlık hatası, insanlık kara lekesi gibi süreçleri anlatan hoş ifadeler diyebilirim.
Yani açıkçası bu benzetmen bence de katılıyorum. Detaylı açıkladın, daha fazla katacağım bir şey yok açıkçası. Bu konuda Bıyıklı Bey bir şeyler söyleyecekse ona bırakabilirim mikrofonu.
Yo, ben de o yaklaşımı zaten savunuyorum. Şimdi neticede genelde metaforlar üzerinden filmler bazı kavramları ve durumları bize anlatıyorlar. Burada da asıl görmüş olduğumuz hadise bir diktatörlük, yani bir irade durumu söz konusu. Bunun halkın üzerindeki ötekileştirmeyi görüyoruz. Ardından bunun oluşturmuş olduğu durumdaki çaba, kurtulma gayreti, halkın bu noktadaki debelenişi belki de bu noktada böyle söylenebilir. Bu metaforları bu şekilde yorumlayabiliriz diye düşünüyorum ben de. Filmin anlatı tarzını güzelleştiren bu zaten. Hani sanatın en güzel özelliği bu. Bu hakikat belki bir gerçek. Kimisi işte Platon gibi yazmış zamanında kendince işte malum işte devlet sistemleri, yönetim sistemleri kurmuş. Ardından kimisi edebiyatta bunu meydana getirmiş. Mesela Jose Saramago'nun Körlüğü gibi orada neler gerçekleştiği, insan tabiatı gibi. Kimisi de işte malum Wes Anderson'umuz gibi böyle güzel sanatsal eserlerle ortaya koymuş. Ortadaki hakikatteki işte ötekileştirme noktasındaki durumun aşılabilmesi, ilk gücün sahibi olanların yani farklılaştırdığı ve insanlardan uzaklaştırmaya çalıştığı kişilerin anlatımı söz konusu, bunun mücadelesi söz konusu. Bu filmdeki özellikle güzel olan hadise bu zaten. Bunu sanatsal, güzel, hoş bir taktikle ortaya koymuş olması. Belki bu filmler demiş olduğumuz gibi stop motion'ın vermiş olduğu unsuru çok uğraşı gerektiriyor. Fakat neticesine de değiyor diye düşünüyorum. Böyle sanat eserleri üretmek zaten hoş bir hadise. Ben de bunları hani böyle görmek, izlemek, nacizane yorumlamak noktasında kendimi mutlu addediyorum diyebilirim. Ve bu noktada Business Bey'in yorumuna da katılıyorum deyip isterseniz toparlamaya geçebiliriz.
Aynen. Gerçekten hani Wes Anderson'ı övdük ama mesela hani olur da bir gün fırsat bulursak kanalda konuşursak zaten French Dispatch var. Adamın sinemayı götürdüğü yer, kendi yaptığı işi götürdüğü yer inanılmaz seviyelere çıkmış. Bunu ekstra konuşuruz.
Sen başlangıçta biraz değinmiştin ama daha sonra çok fazla ona temas edemedik. Her köpek karakteri ya da şöyle söyleyeyim, filmdeki her karakter aşırı zengin ve büyük arka bir hikaye, yani büyük planda arka hikayede bir şey anlatan Çok özel karakterdi bence. Kısaca hemen değinmek gerekirse siz de hızlı hızlı katkılar yaparsınız. Mesela orada şey vardı, bir takımın maskotu vardı. Bunun anlatmış olduğu işte spor ve hayvan ilişkisi. Daha sonrasında reklamlarda oynayan bir tane köpek vardı hatırlıyorsanız, işte kapitalistin vesaire onun ilişkisi.
Evet.
Ardından hayatta varan bir köpek var. Sanırım İsveç'lerde, işte Alp Dağları'nda çok meşhur. Boyunda sürekli işte bir şey taşıyor. Orada da onu kullanmışlardı.
Hı.
Oraya bir kültür var. Zaten deneylerde maalesef işte zarar görmüş kozmetik sektörü içerisinde kullanılan hayvanlara dair orada bir atıf var. Bir de şunu söylemeyi unuttuk. Hemen onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Farkındaysanız köpek düşmanı olan yönetim köpeklerin hepsini öldürüyor. Fakat onun yerine yine köpeğe benzeyen bir teknolojik alet ortaya koyuyor. Yeri ve vakti zamanı geldi silah olarak kullanabileceği bir şey. Yani aslında köpek benzeri köpek gibi insan canlısı gözüküyor ama dönüştürebiliyor vesaire.
Aslında dönüştürüyor değil mi onu?
Yani böyle film o kadar yoğun ki hani her şeye değinmeye çalışsak çok uzun saatler sürecek. Her karakter arkasında büyük bir şey anlatıyor yani.
Evet, bu robottan bahsetmişken aklıma şey geldi. Hani kendileri zaten o noktada ikame etmeye menfaat sağlıyorlar. Kapitalizmi bu noktada kullanıyorlar, insanları etkiliyorlar amenna. Bu hatırlarsınız belki Black Mirror'da da bir bölümde vardı. Arıların ortadan kaybolmasıyla işte bu mekanik arılar oluşturuyorlar. Akabinde de onları saldırı amaçlı kullanılabileceği noktasında bir yine kara gelecekten, kara teknolojiden bahsediyordu. Sen öyle deyince aklıma o geldi. Hakikaten her şeyin doğalı güzel diye böyle bir ekleme de yapabiliriz bunu.
İşte orada şey aslında adamlar onu yok etmek istemiyor. Onu kontrol altına almak istiyor. Yani kontrol altına girerse, onun dediğini yaparsa onlar yaşar. Yaşamayacaksa o boşluk oluşacak ya orada. O boşluk da oluşsun istemiyorlar. Onun yerine ona benzer başka bir şeyle doldurma fikri bence bu. Biraz siyasi olarak yani böyle bir politikayla alakalı diye düşünüyorum. Deyip olayı dağıtmayayım ben. Sen <laughs> konuş, bu şey yapmayalım.
Eyvallah. Ya ben çok uzatmak istemiyorum ama bir de şey dikkat çekmek istiyorum. Atari karakterini çok güçlü yapmışlar bence. Ve birkaç tane önemli nokta vardı. O da şu. En başta kendisine ait ufak bir uçakta gelebilmesi bence çok fazla şey anlatıyordu. Ama bütün film boyunca başında saplanmış bir <laughs> demir parçasıyla dolaşması. <laughs> Ve aynı zamanda hani bir köpeğin yorumu vardı sanırım, Rex'in yorumu vardı hatırlıyorsanız. Sanırım başına saplanmış o demir parçası akli melekelerine etki etti ve bu yüzden çok makul kararlar veremiyor falan tarzı bir eleştirisi vardı. Bence o filmin genelindeki hikaye ve karakter gelişimine güzel bir anlatıydı. Derine daha fazla girmeyeyim zaman kaybetmemek adına, tekrar söz sizlere bırakıyorum.
Tamam, teşekkürler. O zaman ben de yavaştan topluyorum. Şimdi Isle of Dogs IMDb'de 161 bin kez oylanmış ve 7.8 ortalama tutturmuş. Metascore ise 82 ve puan olarak da ben ilk kendim başlayayım. Ya stop motion'ın emeğinden bahsettik ki bu film belki de bu filmler arasında, stop motion filmler arasında en çok emeği harcayan filmlerden biri.
O yönden şey. Kendine ait renkleri, tasarımı, her şeyi kullanmış Wes Anderson. O yönden çok başarılı. Köpeklerle olması, böyle hayvansal karakterleri işin içine katması çok eğlenceliydi. Onların konuşmaları, diyalogları, sahne akışları benim hoşuma gitti açıkçası. İzlerken böyle hani sıkılmadım. Fena değil. Çoğu kişiye de izleyeceğini, hani izlemesini öneririm diye düşünüyorum. Ve buna 8 puan veriyorum.
Senaryonun çok güzel olduğunu, aynı zamanda çekim taktiğini yine zaten burada övüyoruz her halükarda verilen emek uğraşı itibariyle. Verilen mesajlar da çok güzel, anlatı da hikaye de çok güzel. Herkese önerebileceğimi düşünüyorum ben. Ben bu filme 8,5 puan veriyorum.
Abiler, puan kırmam gerektiğine dair genel bir hissiyat var içimde. Ama parça parça düşünüyorum. Ulan çok iyi. <laughs> Yani seslendirme aşırı başarılı. Zaten seslendiren sanatçılar çok başarılı sanatçılar normalde ve Wes Anderson'la beraber çalışan sanatçılar. Ama ben çok çok iyi seslendirmişler. Stop motion'ın ne kadar büyük bir emek gerektiğini zaten hep konuşuyoruz. B tarafta senaryo, kurgu, hikaye anlatma tarzı, daha sonrasında bizi konumlandırmış olduğu yerler, yani seyircinin görmüş olduğu açılar diyeyim. Her karakterin anlattığı hikaye gibi birçok farklı husus var. Bunlar hep böyle konuştukça daha da fazla hoşuna gidiyor. Daha da fazla derin bir film olduğunu anlıyorsun. İşte yine renkleri çok hoş kullanmış Wes Anderson ve bence müzikler çok iyiydi. Artı geçiş sahneleri bence çok pratik ve zekice, eğlenceli yapmışlar. İşte o köpeklerin kavga sahneleri falan filan hatırlarsın. İşte haritaya gösterme şekilleri vesaire çok çok iyiydi. Düşünüyorum nerede eksik var acaba? Ben bulamıyorum. O yüzden 10 puan veriyorum abi ben bu filme.
Vay be kardeşim. Aslında haklı bir bakış açısı. Dediğin gibi yani ben de işte on da çok yüksek geldi. Bilmiyorum. O kadar da hani etkilendim mi değil. Hani izlerken hoş geldi ama sana hak veriyorum. Öyle de düşününce verebilirsin deyip ortalamamızı hemen söylüyorum. 8.8 arkadaşlar.
Ortalamanın üzerinde bir puana geldik herhalde. Ama hak ediyor mu? Hak ediyor ya hakikaten. Ben Keklik'e bu noktada katılıyorum. İzleyince böyle direkt birden vuruldum mu, çarpıldım mı değil ama böyle bireysel topladığın zaman bakış açılarıyla yüksek bir puanı hak ediyor her halükarda.
Evet, bu sadece duygusal bir yaklaşım değil. Hem duygu hem de analitik bir yaklaşım olduğu için bence böyle yani hani böyle gaza geldin, iyi bir gününde izlediğin için filmi çok beğendin, hadi 10 puan vereyim değil de hani bence bu yüzden başarılı yani falan demiş.
<laughs>
Neyse.
Biraz rasyonel yaklaşın kardeşim mi demeye çalışıyorsun? Hayırdır, kendi seviyeni üstte tutmak gibi bir gayretin var herhalde. Anlayamadım bu yaklaşımı.
Hayda.
Tabii bu filmi birazcık rasyonel değerlendirmiş olabilirim.
<laughs>
Ama duygusal açıdan ben cidden beğendim yani. Gerçekten yani sanatta farklılıkları deneme cesareti olan insanları takdir ediyorum sanırım.
Evet.
O sebepten ötürü hoşuma gidiyor galiba yani. O yüzden.
Teşekkür ederiz. Business Bey, gerçekten yorumlarınızda güzel şey yaptınız.
Evet, güzel bir filmle beraberdik.
Güzel filmle beraberdik. Haftaya da inşallah yine değişik bir animasyon filmiyle karşınızda olacağız. Mart ayını böyle geçireceğiz. Hatta Mart ayı içinde yine bir tane de öneri videomuz da olacak. Ve haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yeter. <laughs> Doğal kalın diyeyim ben de.
Görüşmek üzere. Her akşam kuyruğa girmeden öncesinde mazot ve benzin almayı unutmayın. Sanatta kalın.
<laughs> Her gün neticede ucuza yakıt almak için halkımız kötü olsun.
Şey de söyleyeyim. Dışarıya kapınızın önüne bir kap su koymayı ve yemek bırakmayı unutmayın diyelim. Köpek arkadaşlarımız için.
Evet, hayvansever bir yaklaşımda sonuç olur.
Deyip yayını kapatalım. Hadi arkadaşlar tamam yeter artık. Hadi bay.
Tamam, hadi olay sırada.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim de biraz köpek sever.
Hadi bay bay.